İşin kolay kısmı temizlik aşaması.
Hadi ya.
Zor kısmı ise bunun kumaşlarını makineye nasıl atacağız?
Sökerek.
Hadi başlayalım o zaman. Bu Heyner'in Capsula Multifix Aero modeli. Ancak diğer oto koltuklarının kumaşlarının sökülmesi de hemen hemen bu şekilde olacaktır. Videoya başlamadan önce Heyner Capsula Multifix Aero modelini incelediğim videonun linkini de şuraya bırakıyorum. Emniyet kemerini sökelim. Başlığını yükseltelim. İlk olarak iç kılıfları çıkartacağız. Bunu çıkartmamız için emniyet kemerini sökmemiz lazım ilk etapta. Koltuğumuzu dik konumdan yatık konuma getiriyoruz. Şurada bulunan çentiği kaldırıyoruz. Diğer taraftan bunu çekiyoruz. Artık koltuğumuz ayrılmaya hazır. Buradan emniyet kemeri bağlantılarını sökmemiz gerekecek. Bu ikisi emniyet kemeri bağlantısı. Bu da emniyet kemerinin etrafındaki çocuğun boynuna zarar vermemesi için olan kılıf. İç kılıflar şuradan cırt cırtla tutturulmuştur. Cırt cırtları söküyoruz. Emniyet kemeri bağlantılarını söktük. Şimdi geriye doğru çekiyoruz bunları. Geldi. Bu da geldi. Bunu da aldık kenara. Şu kılıfları da çıkartalım. Emniyet kemerlerini çıkarttıktan sonra başlığımızın kılıfı rahat bir şekilde gelecektir. Şimdi ana kumaşı sökmemiz gerekecek. Ana kumaşı sökmemiz için bu kırmızı emniyet kemeri bağlantılarını sökmemiz gerekecek. Bu emniyet kemeri bağlantılı noktalarını sökebilmemiz için, bunların altında vida var. Bunları sökebilmemiz için ise şuradaki yan destekleri sökmemiz gerekecek. Çok rahat bir şekilde elimize geliyor bu kumaşlar. Şurada vidalar var. Önce bu yan desteği sökmemiz gerekecek. Yan desteği sökmek için yavaşça kendinize doğru çekiyorsunuz. Bakın şurada tırnaklar var. Kendinize doğru çektiğiniz zaman bu tırnakları göreceksiniz. Bu şekilde geldi. Aynı şekilde bu şekilde iki yan korumayı da çıkarttık. Şimdi ana kumaşı ana mekanizmaya bağlayan şuradaki mandallardan kurtarıyoruz kumaşı. Bakın burada dört tane vida çıktı. Alt tarafta da var bu plastik kancalardan. Şimdi emniyet kemeri bağlantı vidalarını sökelim.
Bunu rahatça çıkartabiliriz. Buradan boşa çıktı. Şu içindeki köpükleri de çıkartalım ki zarar görmesin. Diğer bağlantı vidalarını da sökelim. Bunu da buradan çıkarttık. Şu köpüğü buradan çıkartamıyorum. O yüzden zorlamadım. Başlığı aşağı indirelim ki rahat bir şekilde arkasından çıkartalım. Şimdi şuradaki emniyet kemerlerinden kurtaralım. Emniyet kemeri basma klipsini çıkartıyorum. Bu da çıktı. Şimdi burası kaldı. Burası da emniyet kemerinin boyunu ayarladığımız yer. Şimdi burayı kurtaracağız. Burayı nazikçe çekin. Kısa kenardan çekerseniz daha rahat kurtulacaktır. Evet. Son ana kumaşımızı da çıkardık. Burada çocuğun oturduğu yumuşak zemin var. Malzemenin adını bilmiyorum. Ama gayet rahat bir malzeme. Koltuğun iskelet kısmını da temizlemek isterseniz bu, bu yumuşak süngeri de çıkartalım. Bu işlemi yaparken çok yavaş yapın. Yırtılma riski var. Şimdi aynı şekilde şuradan kurtaracağız. Şu iç tarafında köpükler var. Köpükleri de çıkarttık. Emniyet kemerinin bağlantı klipsinin etrafındaki kumaşa baktım. Ancak hiçbir şekilde çıkmıyor bu. Sökülmüyor da. Fabrikada bunu bu şekilde bağlamışlar. Ancak sökmesi mümkün değil. Ya kenardan şuradan söküp tekrar dikeceksiniz ya da bu bu şekilde kalacak. Diğer bütün parçaları söktük. Sadece bu kaldı. Şimdi iskeleti de istediğiniz gibi temizleyip yıkayabilirsiniz. Bu baş kısmındaki köpük yapıştırma olduğundan dolayı çıkartmadım. Çıkartmaya çalışırsam kırılabilir çünkü. İçinden çıkarttığımız bütün kumaşlar burada. Bunların hepsi çamaşır makinesine atılıp yıkanabilir halde. Burada sizi uyarmam gereken bir nokta var. Şurada cırtlar var. Bu cırtları muhakkak kapatın. Aksi takdirde yıkanma esnasında bu cırtlar sağa sola değerek buradaki kumaşın tüylenmesine sebep oluyor. O yüzden muhakkak sert cırt cırtları kapatın. Makineye de bu şekilde kapalı bir şekilde atın. Nerede cırt cırt gördüyseniz hepsini kapatın. Burası da kapalı. Burası da kapalı. Da şöyle tamamen kapatalım. O ne ya? Dışı Heyner, içi Boolean hak çıktı, iyi mi? Bir de bizim Doğan görünümlü Şahin'e laf ederler ha. <laughs> İlahi ben, sen adamı öldürürsün var ya. Kumaşlarımızı akladık, pakladık, iskeletimizi temizledik. Şimdi kumaşları geri takma zamanı. En sondan başa doğru geleceğiz. Oturma yerlerine ait köpükleri takıyorum. Oturma süngerini takacağım. Yan köpükleri takıyorum. Şimdi ana kumaşımızı takacağım. Yıkamaya gitmeden önce sıkı sıkıya yapıştırdığımız olan cırt cırtları gevşetiyoruz bir miktar. Bu şekilde olsa yeterli olacaktır. Emniyet kemeri bağlantı aparatlarımızı bağlıyoruz. Şimdi diğer tarafın emniyet kemeri bağlantı aparatlarını takıyorum. Şimdi emniyet kemeri bağlantı noktalarını çıkartacağız. Şu kırmızı olan yerler koltuğun emniyet kemeri bağlantıları değil, yanındaki şu delikler koltuğun emniyet kemeri bağlantısı. Buradan çıkartacağız. Kırmızı yuvalı olan delikler çocuk büyüdüğünde kullanılacak olan araç emniyet kemeri için. Emniyet kemerinin bu şekilde düz bir şekilde geldiğinden emin olun. Yine aynı şekilde bunun karşı tarafını da çıkartıyoruz. Yine kumaşı kaldırıp düz bir şekilde geldiğinden emin olun. Eğer bu içeride dönerse çocuk otururken rahatsızlık verebilir. Emniyet kemerlerimizi çıkarttık. Şimdi baş kısmının kumaşını takıyoruz. Çok kolay bir şekilde yerine oturdu.
Baş kısmın kumaşını koltuğun ana kumaşının altına sarkıtıyoruz. Şimdi minderi yerleştiriyoruz yerine. Bunun herhangi bir bağlantısı yok minderin. Sadece şu ortadan geçirip bırakmanız yeterli. Baş kısmının minderi biraz uğraştırıcı. Çünkü düşmemesi için cırt cırtlamamız gerekecek. Baş kısmının minderini geçiriyoruz. Bunun cırtlarını takacağız. Şuradan çekiyoruz. Ve bunu buraya yapıştırıyoruz. Bu cırt buraya tuttu. Diğer tarafında cırtını takıyoruz. Şöyle emniyet kemerlerimizi şuradan çıkartalım. Bunu bağlıyorum. Niye bağladığımı daha iyi anlayacaksınız şimdi. Emniyet kemerinin etrafına sarılı olan kumaşların dikiş kısmı dışarıya gelecek şekilde bağlayacağız. Bunların dik bir şekilde, düz bir şekilde durduğundan emin olun. Küçük olan kılıfın kemeri, büyük olan ise emniyet kemeri. Yine dik bir şekilde durduğundan emin olarak şuradaki yuva, yuva, yuvadan sokup arka taraftan çıkaracağız. Çıkarttığımız emniyet kemerine aşağıdan gelen emniyet kemeri tutucu klipsin an yüzdeki çentiğine takıyoruz. Aynı işlemi diğer emniyet kemeri için de yapacağız. Şu şekilde düz olduğundan emin olun. Burada iki tane yine kemer var. Bu iki kemeri aynı şekilde buradaki delikten arkaya veriyoruz. Büyük emniyet kemerine az önce yaptığımız gibi çentiğini de sağ tarafına takıyoruz. Emniyet kemeri kılıflarının tutucularını ise bu şekilde birbirine geçiriyoruz. Bağlıyoruz. Şimdi gerdirelim. Evet. Şu anda gerdirdik. Şu anda gergin. Ana koltuğu takmıştık. Ancak bunun gergin durması için şuradaki kancalara takılması gerekiyor ki kılıf gergin dursun. Dursun. Son olarak yan koruyucu barların kılıflarını takacağız. Bunlar her çocuk koltuğunda olmayabiliyor ama olanlarda ise nasıl yapıldığını görmüş oluyoruz.
Taktıktan sonra bunu düzeltirsiniz. Sağa sola kaymış olabilir. Sivri olan kısım üst tarafa gelecek şekilde bunu monte edeceğiz. Şu iki çentiği şuradaki deliklere denk getirerek bastırarak yerine oturtacağız. Şu anda denk geldi. Yukarı aşağı hareket etmiyor. Tam yuvanın üstünde. Aynı şekilde diğer tarafı da yapıyoruz. Evet, bu da oturdu. Son olarak bağlantı demirimizi yerine oturtuyoruz. Klipsini de taktık mı bu iş tamamdır. Artık koltuğumuzu düzeltebiliriz. Otokoltuğu sökme takma işlemimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu içerik işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza destek olmak için de abone olmayı unutmayın.